Ellerini havada görebilir miyim? Kameraları görmek istiyorum.
Sağ olsun, çok iyi bir Evet, arkadaşa yardımcı olmuş. O da şey yaptım. Teselli olarak.
Memnunlar çok. Evet, hep birlikte diyoruz efendim. Dardanel ailesi olarak biliyoruz ki sadece makinaların, hatların veya teknolojilerin ürünü değiliz efendim. Asıl başarı böylesine büyük bir ailenin her bir ferdinin azmini, emeğini, işine olan itimadını ve bize kattığı dayanışmayı mümkün kılmak. Ve bugün burada 3 gündür yaşadığınız bu enerji işte bunun en güzel göstergesi diyoruz. Hazırız. Nasıl, güzel miydi? Her şey kıran kırana geçen de olmuş galiba, değil mi? Biraz biraz böyle tonlar. Bu isimleri her geçen yılda çok dikkatimi çekmişti. Hani kurumsallığın dışında bu kadar yaratıcı, bu kadar hayal gücünü kullanan ama aynı zamanda ruhunu da katan sizler, her biri bence, yemin ediyorum, en çok da sen Ton United. Efendim, Ton United'a ayrı bir Ton ailesi Çanakkale'de Dardanel'le tanıştıktan sonra Ton ailesiyle çok daha çığır açtık. Hem görsel, yazılı, internet medya mensuplarının hepsini buradan kutluyoruz. Ama Ton'a ayrı bir bağımız var. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Asya Titanları, Dardenya, Dudullu ve Filenin balıkları olarak devam ediyoruz. Kupalar hazır, biz hazırız. Her şey yolunda. Efendim, atalarımızın bize emanet ettiği bu eşsiz topraklardayız. Evet, daha nice 41 yıllara efendim ulaşmak için çalışmaya, yolumuzdan bizi kimse ayıramaz. Efendim, takımlarımızın sırada yerlerini almalarını bekliyoruz. Son bilgi geldi. Takımlarımız yerlerini aldıktan sonra Dardanel ailesinin bu güzel gününde hem kapanış hem de ödül takdim törenini icra edeceğiz. Evet, atalarımızın fedakarlıkları sayesinde bugün özgür ve bağımsızız. Unutmayalım efendim, özgürlük sadece bir kelime değil, emek, aynı Dardanel ailesi gibi. Özveri, gayret ve en önemlisi de cesaretle çok öne çıkan ve kazanılan bir değerdir.
Sizler bu değerleri yaşatanlarla yaşatmaya ve gelecek nesillere, yani yanınızdaki evlatlarınıza aktarmak için buradasınız. Sadece bir spor şenliği değil, sadece bir etkinlik değil, aynı zamanda kalplerin, gönüllerin, yaşamda telaşın içine katıldığınızda belki de yanınızda görmediğiniz arkadaşlarınızla çoğalmanın ve üretmenin günü bugün. Şirinler sizin mi? Çocuklar.
Ne yapacağım ben onu ya? Allah aşkına.
Mahir Bey der ki çocuklarımızı, şirinlerimizi buraya alabilir miyim efendim? Kıymetli aileler, alkışlarla şirinleri. Efendim Ayhan Bey, siz de şöyle bir şirinler geliyor efendim. Gargamel yapacağız. Gel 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 gel, şirinleri istiyorum buraya buraya. Tam ortaya, tam ortaya. Yanıma yanıma yanıma. Koş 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 koş. Şirinler. Efendim onlar buradaki bütün takımlara destek olan ana hat burası, ana arter burası. Bunlar olmasaydı vallahi siz olamazdınız. Şirinler var, hepimiz şirin şiriniz. Evet, fotoğraf kareleriyle ölümsüzleştiriyoruz. Sonrasında değerli başkanımız, kurucumuz, eşleriyle de birlikte alacağız. Tamam. Efendim şirinleri yerine alacağız. Şöyle. Nereye alıyoruz efendim şirinleri? Çok uzağa da almasak mı ki? Hadi el sallayın kocaman kocaman, bir de öpücük öpücük. El sallayın arkadaşlarınıza. İşte geleceğin teminatı güzeller. Şimdi hepimiz denize doğru dönüyoruz. Mahir abimizi takip ediyoruz. Size ayrılan yere doğru gönderiyoruz. Alkışlarla efendim, alkışlar. Alkışlar hiç bitmesin. Onların hepsi birer çok önemli bizim için değerler efendim. Evet, biraz daha müziğimiz. Efendim nedir son durumlar? Herhalde tamam.
Şunu versene yavrum. Ercan'ın hayır mı arada? Ercan ondan da Elif var. Ercan Bey. Niye Ercan Bey?
Evet, müziği biraz alalım. Dardanel ailesinin saygıdeğer yönetim kurulu başkanı, saygıdeğer hanımefendi. Dardanel Grubu Sayın Grup İcra Başkanımız, Dardanel ailesinin çok kıymetli yöneticileri, çok değerli büyükleri, çalışanları, sanayi sektöründe emek gösterenler, yöremizin kıymetli hanımefendileri, beyefendileri efendim. 41 yılı aşkın köklü geçmişe sahip Dardanel ailesinin bu özel gününde bir araya gelmenin heyecanını yaşıyoruz. İkincisini düzenlediğimiz spor şenliklerimize, teşriflerinizden, katılımlarınızdan, emeklerinizden dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz demek istiyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm aziz şehitlerimizin huzurlarında sizleri saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.